Herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Ee, bir budama videosuyla da tekrardan karşınızdayız. Ee, bugün şurada gördüğünüz gibi budanması gereken bir tane incirimiz var. Bunun budamasını yapacağız. Tabii başka incirlerimiz de var. Onların budamasını yaptık. Ee, bu kaldı. Şimdi birazdan her tarafını göstereceğim. Yani bayağı bir budanması gereken bir incir. Çok gür ama yaprakları da çok gür. Yani dallar da çok gür. Ama incir tutmamaya başladı. E, tabii sebebi ne? E, yeterince e, budanmayışından dolayı tutmuyor. Tabii güzelce bir budayacağız. Elimizde e, ki malzemeleri gösterelim. Tabii izleyenlerim e, dedi sana bir tane e, şarjlı makas lazım. Biz de bir tane makas aldık. E, onu da kullanacağız. Yine testeremiz var. E, şarjlı. Onu da kullanacağız. Elektrikli. Yine manuel makasımız ve testeremiz de var. İhtiyacı olursa bunu da kullanacağız. Şimdi tabii e, budama ile ilgili e, açıklayıcı, yani budama ne zaman yapılmalı, e, ondan sonra hangi ayda yapılmalı, işte e, ağaçlar ne durumdayken yapılmalı, e, eski aya göre budama e, ne zaman yapılır, yani hicri aya göre, bunların hepsini e, budamanın özellikleriyle alakalı video attım. Şimdi tekrardan onlara girmeye gerek yok. E, tabii malzemelerimiz bunlar. Ağaç değiştirirken e, bu malzemeleri e, steril hale getirmek lazım. Yani ağaçtan ağaca mikrop taşımamak için e, bunu söyleyelim. E, bir de macun öneriyorlar, yani büyük yaralara, ama bana e, mantıken ters, yani tüketimi pompalamak için yapılan şeylerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Ha, hastalık bulaşabilir ama hangi kestiğimiz dala macun yetiştireceğiz, gerek var mı bilemiyorum. Yani illa da bir şey sürülecekse kesilen yerlere benim tavsiyem yani çamur sürülebilir. Şimdi laf fazla uzatmadan ben şöyle incirimizi bir göstereyim. Ondan sonra da budamamıza başlayalım. Evet, şöyle Gördüğünüz gibi yani incirimiz dallar birbirine girmiş. Şöyle bunu bir bayağı bir seyreltelim şimdi. İnşallah budamamıza başlayalım. Budamamıza şu daldan başlayalım. Ortaya doğru gidiyor. Şurada iki tane genç dalımız var. Belki ileride şunu da keseriz. Bunun boynunu keseceğim. Şimdi şu dalı kesmekle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dalımızı bir buradan çıkaralım. Tepeden keseceğimiz dallar var. Onlara bir bakalım. Önce bu testereyle alacağımız dallara bir bakalım. Şu dalımız kesilmesi lazım. Şöyle boğum yerlerinden askıdan indirelim bunu. Evet, şu içe giden dalları kesiyoruz. Şu da tepeye doğru gidiyor. Bunu da keseceğiz. Şu dalımızı da şuradan kesiyoruz. Bu da tepeye doğru gidiyor. Bunu da buradan keseceğim. Başka bir aşı yapacağım. Başka bir incir türü. Bu genç bir dal. Şuradan keseyim. Evet, bunu şuradan keselim. Kırılmış üstü. Şu dalda problem var. Bunun da yükseklerini keseceğiz. Bir kere şunu keselim.
Bu dal da arada kalıyor. Bunu da keselim. Şu ortayı da keselim. Bu da sık. Bu da sık, böyle ortayı açmamız lazım. Bunu da keselim. Şunu, şunu da şöyle keselim de şuradan sürgün verirse bunu ileride gençleştirme için kullanabiliriz. Yine şu dalımızı da kesiyoruz. Bu da kesilmesi lazım. Kıymetli izleyenlerim, şu da böyle arada kalmış. Bunu da keseceğim. Şöyle, ee, şu tek kalan dal, o da kesilecek ama bu sene kalsın. Şu alınması lazım. Şurayı biraz açalım. Ya Allah, boyumuz yetişirse. Evet, burayı da açtık. Ee, belki ileride e, şu iki dal e, burayı kapatırsa bunu da şuradan keseriz şöyle. Evet. Şu anda bu incirimizin e, budaması bitti. Gene şöyle bir yakından göstereyim. Tepede bir tane dal kaldı. O da küçük. Gerekirse onu da e, seneye keseriz şöyle. Bakınız. İncir tutmuyordu bu. Gürdü yaprakları falan, dallar. Ama incir tutmuyordu. Onun için böyle bu sene bir sert budama e, düşündük. E, tabi arada ufak tefek alınacak dallar var. Onları da ben makasla alacağım. Bugünkü paylaşımımız da bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.